Hiçbir zaman nedeni budur diyeceğimiz neden gerçek neden değildir.
Yaşayıp görecek.
Yani neden hep gider bir somuta dayanır. Onun için amacımız neden aramak değil. Neden meseleyi, hedef meseleyi çözmektir. Çünkü neden dediğimiz şey de çok soyut bir şey. Yani neden, bu bunun nedenidir, asla kanıtlanacak bir şey değil. Yani bu onun nedenidir'in bir tek kanıtı vardır diye tanımlayabiliriz. Önce nedeni tanımlamamız lazım. Bir şey bir şeyin nedenidir çünkü derim ben. Ben o nedeni ortadan kaldırdığım zaman sorun çözülmüşse demek ki o o şeyin nedeniymiş diyebiliriz ancak. Belki de değil ama sorun ortadan kalktı, bilemem. Başka türlü bir şeyin neden sonuç ilişkisinde bu bunun nedenidir diyemezsiniz. Yani ortaya çıkan şeyi, nedeni ortada, neden dediğin şeyi ortadan kaldırdığın zaman sorun çözülüyorsa o zaman demek ki neden buymuş diyebiliriz.
Peki kişi bundan sonra günlük yaşamında nasıl bir şey deneyimliyor? Bunlar kalktığı zaman, bu temel soru kalktığı zaman neyi deniyor? Daha mı özgür hissediyor?
Yani kendi bilinçli aklıyla, tabii kendi bilinçli aklıyla yapmak istediği şeyi daha rahat yapabilir hale geliyor.
Daha bilinçli bir hayat yaşıyor.